Ağlama güzel kızım, ağlama.
Ay, anlatamıyorum ki. Cüneyt seni dünyada bırakmaz. Ne olursa olsun olacak bu iş. Değil mi anne?
Tabii ya.
Osman amcanın benim hakkımdaki düşündüklerini bile bile... Olmaz Zühre annem. Biliyordum zaten. Her şey rüya gibiydi. Cüneyt'in beni sevmesi, karısı olmamı istemesi. Bir gün bitecek diye korkarak uyanıyordum her gün. Bitti işte.
Güzel kızım. Sen Osman amcanın dediğine ne bakıyorsun? Osman amcam bu. Eser, gürler. Ondan sonra da bizim söylediğimize gelir. Hem seni sever o. Feride, bak. Bir tek isteğim var senden. Eğer şu kadarcık hakkım varsa Cüneyt'e bir şey söyleme. Bak, eğer duyarsa gider babasının karşısına dikilir. Sonra kavga kıyamet ne olur Feride.
Hiç öyle şey olsun ister miyim Zühre annem? Ama yolu yok. Osman amca beni istemiyor. İstemeyecek de. Ama konuşmam lazım Cüneyt'le.
Olmaz.
Boşuna hayal kurmayalım demem lazım.
Olmaz. Bak öfkeyle kalkan zararla oturur. Sonra hiçbir şey söylemeyeceksin Cüneyt'e.
Tabii canım. Yani eğer Cüneyt'i seviyorsan vazgeçmeyeceksin. Güçlü olacaksın. Mücadele edeceksin Feride.
Feride. Emeğim çok üstünde. Seni çocuklarımdan hiç ayırmadım Feride. Şu kadar hatırım yok mu? Bana hayır mı diyeceksin?
O nasıl söz Zühre anne? Sen ne istersen ne dersen yaparım tabii.
Hadi o zaman hiçbir şey olmamış gibi evimize gidelim.
Cüneyt'e ne diyeceğim peki?
Uygun bir dille evliliğe hazır olmadığını söyle. Erteleyelim de. Ne olursun babasıyla konuşmasını engelle.
Sonra?
Evlenmeyelim deme. Erteleyin sadece. Ben de bu arada Osman Bey'le konuşurum. Onun aklına girerim. Belki ikna ederim. Hah? Babayla oğul birbirine girmesinler. Yuvanızı huzur üstüne kurun yavrum.
Annem haklı Feride. Sadece biraz zamana ihtiyacınız var. Bak göreceksin, her şey yoluna girecek.
Tamam Zühre anne. Sen nasıl uygun görürsen.
Güzel kuzum benim. Hadi git bir elini yüzünü yıka. Kendine gel. Hadi bir tane. Ay Zühre abla hoş geldin.
Hoş bulduk Nazire.
Ben de nerede kaldılar diyordum.
Niye, ne oldu ki?
Osman Bey geldi içeride erkence bugün.
Niye haber vermedin? İnsan bir telefon açar.
Tam arayacaktım, siz girdiniz içeriye.
Ay, kızacak ama neyse.
Ben odama gideyim Zühre anne.
Dur Feride, Osman amcana bir merhaba de. Ondan sonra çıkarsın yukarı, oldu mu kızım? Hadi. Erken gelmişsin Osman Bey.
Nihayet teşrif ettiniz. Benden sonra eve girmek adet oldu.
Yıldız'ın işleri anca bitti. Yardım ettik.
Ben Nazire ablaya akşam yemeği için yardım edeyim.
Nazire halleder kızım. Sen odana çık, istirahat et.
Ne istirahati? Ne yaptı da istirahat edecek? İki ev işi yaptı, yoruldu mu yani? Ekmek elden su gölden yaşayıp gidiyor yıllardır.
O nasıl laf Osman Bey? Hiç senin babalığına yakıştı mı? Kızın gururuyla oynama.
Bana neyin yakışıp yakışmadığını sana soracak değilim Zühre Hanım. Herkes yerini bilsin. Sen de bil. Feride senin acıyı bu eve aldığın bir yanaşma, o kadar. Onu öz çocuklarınla bir tutmaktan vazgeç artık.